Sibel'i dövelim diyenler.
Abi Ruges abi.
<laughs> Buyur kardeşim.
Ben de video çıkmak istiyorum. Ben de
Bir şeyler söyle.
Bir şarkı söyleyebilir miyim videonun için?
Söyle.
Biraz susun diyenler. Zeyşan çenesini kapatsın diyenler.
Kara gümrük yanıyor. Herkes benden biliyor.
Göremiyorum ki.
Ben suçsuzum diyorum.
Ben suçsuzum. <laughs> Ben suçsuzum diyorum. Kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim bir de Allah biliyor.
İstemiyorum kardeş.
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını sevmiş. Taklacı taklacının taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Gece gölgenin rahatına bak bile dur.
Kara gümrüğü sen mi yaktın?
Veriyorum. Arıyorum. Herkes beni suçluyor.
<laughs>
Allahu Allah.
Sen de git oradan namaz kıl.
Ben yaptım arkadaşlar. Buraya ben getirdim.
İnşallah olur sonra.
Oha siktir git adam yok olmuş.
<laughs> Allah götürdü onu.
Açım. Ama bunlar hala yürümüyor.
Taklacının taklacı taklası varmış. Taklacı taklacının taklasını isteyip vermeyince taklacı taklacı taklaya getirmiş.
Çok sinirliyim.
Vallahi Rugeş bugün gözümden çok düştü. Seni tanıdığım gündendir diyorsun ki.
Benim de kamyon.
Gel hop açalım.
Pis böcek.
Gel bin bin açalım. Bir gün açmadı ya. Bir gün terbiyesiz ahlaksız ancak bu kadar olabilir.
Benim de olamaz.
Rugeş'in ayakları.
Ya,
Monster. How should I feel? Bu olmasıyla ilgili böyle bir şey yaparsam ne olur?
Olur.
Olur mu? Friends. We just plan.